Boz Bey. Koyunlar da susamış herhalde, direkt suya gidiyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi diyorum mesela bugün son mera şeyimiz olabilir yarın. Hava karlı gözüküyor. Dedim şöyle bir video çekeyim. Meradaki son videomuz olsun. Bunu da YouTube'a atarım sizler için. İşte bu yıl böyle, bu yılı iyi kötü bitirdik. Şöyle köpekleri de çekeyim. Bozu burada. Bir de dost ve düşman sahnesi. Geçen ikisi çok fena boğuştu. Diğerleri de arkada. Bizim o dişi bir de Herço ve Çerxi kardeşler piyasada yok onlar. En son şu tepeye doğru bir şeyler kovalıyordu. Koyunlara da biz sabah akşam balya veriyoruz arkadaşlar işte. Merada ot sıkıntısı biraz var ama bu zamanın otu da gıdasız olduğu için akşam da sabah da balyeleyip öyle meralarda akşama kadar gezdiriyoruz. Akşam dedimse birazdan eve gideceğim yani. Bir saate gidip orada balyesini yiyor, içeri giriyor. Benim koyunum da mesela ilkbahardan beri çok dağılıyor. Dağılarak böyle otluyor. Susamış, suya gitmek istiyor. Biraz buralarda oyalatıp götüreceğim şimdi. Evden balyeleri dizmişler. Bu koyunu yarın, bu koyun çok zayıflamış. Onu o doğum yapan, bir de doğum yapan koyunların arasına katayım. Birkaç tane daha öyle zayıf var. Onları ayırayım. Şimdi güçlü koyunlar da var. Böyle kendini ilkbahara kadar zayıf ve güçsüz olanları ayırıyoruz. Onları ayrı besliyoruz. Bu sene iyi kötü böyle geçti. Yani yaylalarda, meralarda bu koyunun ayağının değmediği yer kalmadı. Hep bu sene de bolluk bereket vardı. Allah var, mesela bu yıl ot çoktu. Koyunlar ot konusunda hiç sıkıntı çekmedi. Geçen sene yaylada çok otumuz vardı, burada yoktu. Buraya geldik zaten, biz buraya gelene kadar kar düştü. Geçen sene geç geldik çünkü. Kar da geçen sene erken tabii düştü. Dediğim gibi mesela bizim millet bazen bu ot için kavga edip birbirlerini vuruyorlar, öldürüyorlar. Özellikle bizim bu taraflarda bazı bölgeler var, yemin ederim. Yani otu Allah'tan üstün görüyorlar. Biz mesela burayı paralı alıyoruz. Başka yerlerde de kışlamız var, sazlığımız var. Onları bazen hiç koruk bile yapmıyoruz. Zaten mesela bu koyun 9 ay, 10 ay dağda yiyorsa biz 6 ayını, 6,5 ayını yaylada geçiriyoruz.
Yani yayladayken kafa rahat. Kimseyle uğraşmıyorsun. Paranı veriyorsun. Yaylanda koyunlarını otlatıyorsun. Kimse sana bir şey demiyor ama buralara çıkınca işte şunun tarlası, bunun yeri, onun yeri. Burada öyle bir sıkıntımız var ama bu kışta da olsun, yaylada olsun hepsini paralı alıyoruz. Hala koyun direkt suya gidiyor. Hava soğuk yani, telefonu tutarken bile ellerim üşüyor. Şöyle şunlar da insin aşağıya. Biliyorsunuz ki bu zamanlar tam, yani bu ay biraz böyle arkadan geliyor. Bu ay kurt ayı. Kurtlar bu ayda daha çok azgınlaşıyor. Onlar da rızkın peşinde mesela. Şeye gitmek işte aç. Bir fırsat kovalamaya başlıyorlar. İki bir fırsat arıyorlar. Sürü mesela kalabalık. Köpekler olmasa sürünün arkasında önünde dursan ya diğer yanı gözükmeyecek ya diğer tarafı gözükmeyecek. İşte benim amcamın koyunları. Onun köpekleri dişi olduğu için köpeklerimiz çok karışmıyor. 2-3 tane dişisi var. Bir tane de enik var, öyle kavga etmiyorlar. O da bizim gibi buralarda oyalatıp akşam götürüp saman falan veriyor. Dün 2-3 tane koyunu burada doğum yapmıştı. <laughs> Önünü tutayım, bir suyunu içsin. Evi arayayım bakayım balya bırakmışlarsa. Siz de aşağı inin, nasıl ne bekliyorsunuz? Böyle bir sulatalım. Ya koyunun karnı doymuş. Zaten hem sabah balya veriyoruz hem akşam hem de buralarda ne bulsa yiyor yani bu koyun aç kalmaz, karnını her şekilde doyurur. Hey! Hey! Şöyle bir kavga olacak mı? Bizim tek köpeğimiz tek orada. <laughs> Bozu ve Beşu. Amcamın köpekleri de bizim eski soyun köpeklerinden geliyor. Onlara biz bir tane dişi vermiştik, bir tane de erkek. Biraz da koşuyor. Hey, hey, gerek.
Biraz burada oyalatayım. Bunlar yine macera peşinde ama orada boşacak köpek yok ki oğlum. En son bir tane erkek vardı, o da bozu geçen tutmuştu. Şöyle amcamın köpekleri dişi. Onlara karışmıyorlar. Değil mi? Hırço çarkı en son şu taraflara gittiler ama daha da görmedim. Onlar kesin bir şey kovaladı. Onlar hala burada macera peşinde yok. Zaten köpekler dişi. Burada zaten çok güçlü rakipler yok ise. Ancak yaylada çıkar. Bozo Bera zaten iki boksör gibiler. Şu bizim o Beşo da gittiğinde yani hiçbir köpek onlara karşı koyamıyor. Gerçekten çok güçlü oluyorlar. 8 tane köpek arkadaşlar, düşünün. Yani bir köpeği tuttuğunda biz yetişene kadar paramparça ediyorlar. Bir de o beyaz enik yok, onu kovdum geçen boşluğu için. Bugün gelmedi. Hadi. Şuna da şu taraftan gidiyor. Hey! Hey! İşte diyeceğim o ki bu sene mesela her sene olduğu gibi bu sene de böyle güzel geçirdik. Buna da şükür. Artık bakalım ilkbaharda yine kim öle kim kala. İnşallah beraber oluruz tekrar. Buradan içerikler üretmeye çalışacağız. Dediğim gibi bu da son video olabilir. Zaten kışın ben burada kalmıyorum. Ha, şu Yasin de şuradan çıktı. Yasin de koyunlarını götürecek. Doğum yapan koyunları götürdü. Diğerleri burada, onları da götürecek. Artık ayrılıyoruz. İlkbaharda yine birleşeceğiz. Gel! Yasin ve balya da niye? Çima?
Tamam, rast geliyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinize önümüzdeki yıl için güzel günler, güzel yıllar diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz inşallah tekrardan. Bu dağda 3 aydır burada gidip geliyoruz. Koyun bir tane ot bırakmadı. <laughs>